Bakın insanlar ne değişik şeyler yaşıyorlar. Yeni bir hayata başlamak isteyen bir çift taşındıkları evde sağlık sorunları yaşamaya başladı. Baş ağrılarıyla başlayan belirtiler, hafıza problemleri, yüz uyuşması, burun tıkanıklığı, boğazda kaşıntı ve kuru öksürüğe kadar ilerledi. Gerçekse aylar sonra duvarlar açıldığında ortaya çıktı.
Astım hastaları için çok sağlıksız bir şey.
TAŞINDIKTAN SONRA HAYATI kabusa döndü. Korkunç gerçek duvarlar açıldığında ortaya çıktı. Çok tehlikeli bir mantar türü olan küf yüzünden sağlığından oluyordu.
Onların solunum yoluyla alınması ya da temas yoluyla alınıp vücuda girmesi de bir takım böyle enfeksiyonlara yol açabilir.
Birkaç tane evimiz var ama o sorunlarla da karşılaşmadık. Kiracı çıktığı zaman da kontrol ediyoruz.
Bir şey söylemiyorlar. Evin içine girince anlıyorsunuz.
Yeni bir hayata başlamak isteyen bir çift taşındıkları evde sağlık sorunları yaşamaya başladı. Baş ağrıları, hafıza problemleri, yüz uyuşması, burun tıkanıklığı, boğazda kaşıntı ve kuru öksürüğe kadar ilerledi.
İşte evlerine gelen tesisatçı duvarları açtığında o hayatlarını sinsice tehlikeye atan manzarada ortaya çıkmış oldu. Duvarlarında küf vardı. İşte bu durumda sağlıklarını tehlikeye atmıştı.
Bakteriler, mikroorganizmalar üreyebilir, alerjik reaksiyonlara yol açabilir, astım ataklarına neden olabilir.
Uzmanlar duvarlarda oluşan küfün insan sağlığını tehlikeye attığını vurguluyor.
Kronik öksürüklere yol açabilir. Özellikle geceleri uyutmayan, uykudan uyandıran kronik öksürükler olabilir. Ciltte bir takım alerjik egzama gibi reaksiyonlara yol açabilir.
Küften kurtulmak için öncelikle nemli ortamın ortadan kaldırılması gerekiyor. Ardından yağlı boyayla duvarları boyamayın.
Orayı bir kazırdım, temiz bir alçı çekerdim. Sonra bir boya yapardım.
Nasıl geçirdiniz küfü?
Bakım yaparak geçirdik. Boyası falan her şeyi yapıldı.